Burçların sırları. Zodyak kuşağının manevi mesajı, marifetname ışığında. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü kıymetli kardeşlerim. Ruhu sükûn arayan, kalbi hikmetle dolmak isteyen gönül dostlarımız. Allah'ın ismiyle başlıyoruz bu derin yolculuğa. Gökyüzünün o muazzam kitabının en gizemli haritası olan burçların sırlarına. Bilirsiniz, İnsanoğlu var olduğu andan itibaren başını göğe kaldırmış, o pırıl pırıl yıldızlarda, ayın ve güneşin o muhteşem deviniminde bir mana, bir mesaj aramıştır. Çünkü o karanlık gecelerde semaya baktığımızda gördüğümüz sadece bir ışık cümbüşü değildir. Aynı zamanda Rabbimizin sonsuz kudretini, azametini ve her bir zerreyi nasıl bir nizamla yarattığını tefekkür ettiğimiz bir aynadır. Kadim medeniyetlerden beri gökyüzü, ilahi takdirin fısıltılarını taşıyan, ruhumuzun derinliklerine ayna tutan bir sır perdesi olarak görülmüştür. Bu derin anlayış, İslam irfanında ilmi nücum adıyla kendine yer bulmuş, özellikle Hazreti Mevlana gibi, Yunus Emre gibi, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri gibi mana sultanlarının gönül dünyasında bambaşka bir maneviyatla yoğrulmuştur. Onlar, evreni Allah'ın kelimeleriyle okuyanlardandır. Bugün sizlerle Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'nin eşsiz eseri Marifetname ışığında Burçların Sırları, Zodyak Kuşağı'nın Manevi Mesajı başlıklı özel bir yolculuk yapacağız. Ama bu yolculuk, modern dünyanın magazinel ya da eğlence odaklı bakışından çok öte, tasavvufun derinliğiyle hazırlanmış bir marifet dersidir. Çünkü marifetname sadece bir bilgi kitabı değil, gökyüzünden yeryüzüne kadar uzanan ilahi hikmetlerin derlenmiş olduğu bir marifet atlasıdır. Ve bu atlasta burçlar, insanın ruhsal evriminin, nefsini terbiye etme merhalelerinin ve ilahi sıfatların tecellilerinin bir haritasıdır. Koçtan balığa kadar uzanan zodyak kuşağı, aslında bir nevi ruhani tekamül mertebelerini simgeler. Her bir burç, insan karakterine bir kapı aralamakla kalmaz, aynı zamanda nefsimize de bir ayna tutar. Her birimizin doğum anımızda Rabbimizin bize üflediği ruha giydirilen, farklı mizaç ve potansiyellerle donatılmış birer manevi elbise gibidir. Şimdi gelin bu on iki manevi durağın her birine İbrahim Hakkı Hazretlerinin gönül penceresinden bakarak her birinin taşıdığı sembolik mesajları, manevi sınavları ve içsel dönüşümleri birlikte keşfedelim.
Bakalım hangi burçta kendi ruhunuzun yansımalarını görecek, hangi imtihanların size tanıdık geldiğini fark edeceksiniz. İşte Zodyak kuşağının manevi mesajları. Koç burcu, hamdin kapısı. Başlangıcın cesareti ve nefsin ham madeni Koç. Zodyak'ın ilk nefesi bir doğumun, bir cesaretin ve ateşin coşkulu enerjisiyle hayat bulan bir bahar müjdecisidir. İçinizde bitmek tükenmek bilmeyen bir hayat dolu coşku, bir öncü ruh taşırsınız. Yeni başlangıçlardan, zorlukların üzerine gitmekten asla çekinmezsiniz. Ama İbrahim Hakkı Hazretleri burada başka bir pencereden bakar. Koç burcu insanın ham halidir. Nefsin henüz terbiye edilmemiş, saf dışı çılgınlığını taşır. Bu ateşli mizaç, nefsin sabırsızlık, acelecilik ve öfke tuzağına düşmeye de müsaittir. Koçun sırrı ve imtihanı, o gözü pek cesareti hikmetle taçlandırmak, ani parlamaları sabırla dizginleyerek enerjisini hayra yöneltmektir. Cesaretiniz Allah yolunda olursa mücahit olursunuz. Nefsinizle birleşirse zalimleşebilirsiniz. Ben yaparım derken o gücün Allah'tan geldiğini unutmamak, mücahit ruhunu nefsin esaretinden kurtarıp Hakk'a hizmetkar kılmaktır. Ham ruh sabırla pişmeli, öfke hikmetle dizginlenmeli. Sen bu burcu taşıyanlardan mısın? O zaman unutma. Gerçek cesaret nefse değil, Allah rızası için yürümektir. Sendeki o ilk adımı atma gücü acaba hangi hayırlı işe seni çağırıyor? Boğa burcu, şükrün sükuneti. Sabır, dünya ve nefsin mal peşindeki sınavı. Boğa toprağın o dingin, bereketli ve güven veren tabiatını yansıtır. Sabrınız, sebatınız ve başladığınız işi sonuna kadar götürme azminiz takdire şayandır. Dünya nimetlerine, güzelliklere, konfora karşı bir meyliniz vardır. Lakin İbrahim Hakkı Hazretleri Boğa burcunu şöyle anlatır. Dünyayı elde etmek kolaydır ama ondan kendini soyutlamak mı imkansızdır? Bu meyil bir imtihandır. Dünya nimetlerine şükürle mi yaklaşıyorsunuz, yoksa onlara bağlanıp Yaradan'ı mı unutuyorsunuz?
Boğa burcu, mal, mülk peşinde koşarken aynı zamanda sabrın ve kanaatin sınav yeridir. Nefsin benim duygusu burada zirveye çıkabilir. El fakru fahri, fakirlik benim övüncümdür, sırrını unutmamalı. Boğanın hikmeti, dünya nimetlerine şükürle yaklaşmak, onlara sahip olmakla değil, onlarla kanaat etmenin huzurunu bulmak, gönül zenginliğini ve kanaatin sonsuz lezzetini kuşanmaktır. Dünya bir köprüdür. Geçilir, üstünde durulmaz. Boğa burcu taşıyan sen, Allah'ın nimetlerini tanımakla kalmayıp, onlardan kalben geçmeyi de öğrenmelisin. Sendeki o sabır ve istikrar, acaba hangi manevi hazineyi keşfetmen için sana verildi? Dünya senin için mi var, yoksa sen dünya için mi varsın? İkizler Burcu, tefekkürün kanatları. Kelimenin gücü ve bilgi ile hikmet arasındaki fasıl ikizler, havanın o zeki, hareketli ve iletişimci doğasıyla zihnin kıvraklığını, kelimelerin gücünü temsil eder. Öğrenmeye, konuşmaya, yeni fikirlere olan merakınız sonsuzdur. Çevrenizde olup biteni hızla kavrar, düşüncelerinizi ustalıkla ifade edersiniz. Lakin İbrahim Hakkı Hazretleri burada şu derinliği vurgular. Bilgi çok olunca gurur doğar. Kelime artınca hikmet kaybolur. Bu bilgi aşkı eğer hikmetle beslenmezse kibre, dağınıklığa ve yüzeyselliğe yol açabilir. İkizlerin sırrı, çok konuşan değil, doğru dinleyen, çok bilen değil, bildiğiyle amel eden, anladığını yaşayan, hikmet sahibi olmayı öğrenmektir. Her bilgi hikmet değildir. Düsturunu unutmadan dilin kontrolünü ele almak, kalbin kapısını aralamaktır. İkizler burcu taşıyan sen, kelimeyi silah yapacak kadar güçlüsün. Ama onu dua yapacak kadar hikmetli kullanmalısın. O keskin zekan ve iletişim kabiliyetin acaba hangi hakikati anlamana ve anlatmana vesile olacak? Dilin ya hayır konuşmalı ya da susmalı. Yengeç burcu, rahmetin kucağı, rahmetin yuvaya düşen ışığı. Yengeç, suyun o şefkatli, koruyucu ve derin tabiatıyla adeta kalbin şefkatini, ana rahmini, rahmet pınarını simgeler.
Ailenize, sevdiklerinize, yuvanıza olan bağlılığınız derindir. Duygusal dünyanız zengin ve hassastır. Başkalarının acısını derinden hisseder, onlara kol kanat germek istersiniz. Hazreti İbrahim Hakkı, Yengeç burcunu şöyle tarif eder. Kalp kapısı bu burçtan açılır. Rahmet, Allah'ın en büyük sıfatlarındandır. Yengeç, ilahi rahmetin yeryüzündeki bir yansımasıdır. Lakin bu derin duygusallık eğer hikmete dönüşmezse sizi içe kapatabilir, alınganlığa sürükleyebilir, yalnızlık yaratabilir. Yengeçin hikmeti, o derin merhamet duygusunu evrensel bir şefkate dönüştürmek, rahmeti hissetmek değil, onu yaymaktır. Kalp, Rahman'ın evidir. Oraya sadece sevgi ve ihsan girer. Sen bu burcu taşıyorsan, yüreğin bir ana rahmidir. Onu sıcak tut. Kimse oradan soğuk ayrılmamalı. O merhamet dolu kalbin acaba kimlerin yarasına merhem olmak için atıyor? Aslan burcu, Haşmet'in tevazusu. Kibir ile tevazu arasında yürüyen taht aslan, ateşin o görkemli, yönetici ve dikkat çekici vasfıyla doğuştan gelen bir asalet ve liderlik potansiyeli taşır. Güçlü bir iradeniz, kendinize güveniniz vardır. Sahne sizin için yaratılmış gibidir. Fakat marifetnamede Aslan Burcu farklı bir ışık altında görülür. Güç Allah için kullanılırsa adalete dönüşür. Nefis için kullanılırsa zulümdür. Aslanın en büyük imtihanı kibirdir. Kalp, kibir ile tevazu arasında dengede durduğu noktadır. Asıl sınav, size bahşedilen o gücü, o etkiyi kimin adına kullandığınızdır. Başkalarını yönetmeden önce kendini yönetmeyi öğrenmelidir. Ben demek yerine Rabbim lütfetti diyebilmek, adaletle hükmetmek, cömertlikle paylaşmak ve o asil duruşu tevazuyla taçlandırmaktır. Sen bu burcu taşıyorsan sahnenin efendisi değilsin. Sahne, Allah'ın varlığına tanıklık eden bir platformdur. Sana verilen o liderlik ve etki gücü, acaba hangi ilahi adaletin tesisi için bir emanet? Başak Burcu. Hikmetin detayları. Arınmanın titiz adımı. Başak, toprağın o titiz, analitik ve detaylara önem veren yönünü temsil eder. Çalışkan, düzenli ve eleştirel bir zekaya sahipsiniz. Her şeyin yerli yerinde olmasını, kusursuzluğa ulaşmayı hedeflersiniz. Hazreti İbrahim Hakkı, Başak Burcu'nda şu derinliği ortaya koyar.
Arınmak, kendini sevmemek değil, nefsini tanıyıp onu terbiyeye razı etmektir. Başak, hem bedensel hem de ruhsal arınmanın, zühdün, sadeliğin ve samimi ibadetin sembolüdür. Nefsin kusurlarını görme, kendini sürekli hesaba çekme meyili yüksektir. Lakin bu arayış, eğer Rabbimizin rahmetinden ümit kesmeye varırsa, vesveseye dönüşebilir. Başak'ın sırrı, mükemmeliyetçiliği değil, kemale giden yolu sevmek, kendini acımasızca eleştirmek yerine, nefsini tanıyıp onu şefkatle ve sabırla terbiye etmektir. Başak Burcu taşıyan sen, o detaylara verdiğin önem ve analitik zekan, acaba hangi manevi incelikleri fark etmen için bir lütuf? Bu arayışın seni vesveseye mi, yoksa hakiki bir arınmaya mı götürüyor? Terazi Burcu, adaletin mizanı. Mahşerin terazisinden geçen iç dengenin simyası. Terazi, havanın o uyumlu, dengeli ve estetik tabiatıyla adalet, ahenk ve güzelliğin sembolüdür. İlişkilerinizde dengeyi, hakkaniyeti gözetirsiniz. İbrahim Hakkı Hazretleri Terazi burcuna şöyle bakar. Hakiki adalet, kişinin önce kendi nefsine karşı adil olmasıyla başlar. Terazi, mahşerdeki ilahi mizan terazisinin habercisidir ve Allah'ın el-adl sıfatıyla derin bir bağ kurar. En büyük imtihan, dış dünyada aradığınız denge ve adaleti önce kendi iç dünyanızda tesis etmektir. Her işte ölçülü olmayı öğreten bir ustadır. Sen bu burcu taşıyorsan, adaletin taşıyıcısı olmaktan çekinme. Ama onu uygularken her zaman Allah'a dön. O denge ve adalet arayışın, acaba kendi iç huzurunu bulman ve Rabbine adil bir kul olman için mi? Akrep Burcu, sırların derinliği. Öldükten sonra dirilen ruhun sırrı. Akrep, suyun o gizemli, derin ve dönüştürücü gücüyle ölüm, yeniden doğum ve sırların sembolüdür. Derin sezgilere, güçlü bir iradeye ve olayların ardındaki gerçeği görme yeteneğine sahipsiniz. Marifetname'de Akrep Burcu şöyle ifade edilir. Ölmeden önce ölünüz, nefsin ölüp ruhun dirildiği burç budur.
Akrep, nefsin eski kalıplarının yıkılıp ruhun ilahi bir dirilişle yeniden doğduğu o çetin ama bir o kadar da kutlu dönüşüm noktasıdır. İçinde sakladığı sırlar vardır. Ama bu derinlik ancak teslimiyetle anlam kazanır. Akrebin imtihanı ağırdır ama mükafatı da o denli büyüktür. Nefsin karanlık dehlizlerinden sıyrılıp küllerinden yeniden doğarak hakikate ulaşmaktır. Sen bu burcu taşıyorsan bir yanma değil, bir yanış yaşamaktasın. Küllerinden doğmak sende doğuştan yazılıdır. O derin sezgilerin ve dönüşüm gücün acaba hangi eski benini geride bırakıp Rabbine daha yakın bir sen olman için sana verildi? Yay burcu, hakikatin yolcusu, hakikatin uzak yolcusu. Yay, ateşin o genişleyen, keşfetmeye açık ve felsefi enerjisiyle hakikat yolcusunun bilge arifin sembolüdür. İlme, maneviyata ve uzak ufuklara karşı bitmez bir merakınız vardır. Özgürlüğünüze düşkünsünüzdür. Hazreti İbrahim Hakkı, Yay burcunu şöyle tanımlar. Zahirden batına geçişin burcudur. İlmi marifetin, marifet ilminin kapısıdır. Yay, görünenin ötesine geçmeye çalışır. Lakin bu kutlu yolculukta nefis, kendini beğenmişlik, kibir ve ben bilirim yanılgısıyla sınanır. Yayın sırrı, ulaştığı her ilmi amelle süslemek, öğrendiği her hakikati tevazuyla yaşamak ve o sonsuz özgürlük arayışını Rabbine kullukta bulduğu gerçek hürriyete dönüştürmektir. Sen bu burcu taşıyorsan, gerçek arayışın sonsuz yolcususun. Ama unutma, ilim ancak amelle anlam kazanır. O hakikat arayışın ve geniş ufuklara olan sevdan, acaba seni hangi ilahi bilgiye ve hikmete ulaştıracak? Oğlak burcu, sabrın zirvesi, dağa tırmanan ruhun direnci. Oğlak, toprağın o dayanıklı, yapılandıran ve disiplinli karakteriyle azmin, sabrın ve planlı bir tırmanışın sembolüdür. Hedeflerinize ulaşmak için çalışır, sorumluluklarınızdan asla kaçmazsınız. İbrahim Hakkı Hazretleri Oğlak Burcu'nu şöyle açıklar. Nefse karşı gösterilen istikrarlı direniştir. Oğlak Burcu, asıl olarak nefsin sarp yokuşlarını tırmanışını, ruhun zahmetle ve sabırla nasıl yükselebileceğini anlatır.
Sabırla yürüyen zirveye varır ilkesi, Oğlak'ın manevi yolculuğunun parolasıdır. En büyük hikmeti, bu yükselişin amacının Allah'a yaklaşmak olduğunu, nefse karşı gösterilen o istikrarlı direnişin aslında ilahi rahmete giden bir yol olduğunu fark etmektir. Sen bu burcu taşıyorsan sabır ile yükselebilirsin. Ama zirvede Allah'ı unutma. O sarsılmaz azmin ve sabrın acaba hangi manevi zirvelere ulaşman için birer kanat? Kova burcu, ilhamın pınarı, feyzin kapısı ve ilhamın taşıyıcısı. Kova, havanın o özgün, evrensel bakış açılı ve yenilikçi tabiatıyla özgür düşüncenin ve insanlığa hizmet etme arzusunun sembolüdür. Toplumsal konulara duyarlı, sıra dışı fikirlere açıksınız. Hazreti İbrahim, Hakkı Kova burcunu şöyle tanımlar. Feyiz kapısıdır. İlham, Allah'tan gelen nurla olur. Kova marjinal olanı değil, hakikati taşıyan ve insanlığa faydalı olan yeniliği temsil eder. Gerçek ilham, ancak Allah'tan gelen bir nurla, bir lütufla olur. En büyük imtihanı, o ilhamı ve özgünlüğü benlik davasına kurban etmek, kendini kutsamaktır. Kovanın sırrı, gelen ilhamı sahiplenmek değil, onu bir emanet bilip insanlığın hayrına tebliğ etmek, hakkı yüceltmektir. Sen bu burcu taşıyorsan, ilhamın taşıyıcısı olduğunun farkında ol ve unutma, her ilham bir görevdir. O özgün fikirlerin ve insanlığa hizmet aşkın, acaba hangi ilahi mesajın taşıyıcısı olman için bir işaret? Balık burcu, vuslatın okyanusu, vuslatın eşiği ve varoluşun kapısı. Balık suyun o sınırsız, her şeyi kuşatan ve teslimiyetçi tabiatıyla sonsuzluğun, ilahi aşkın ve tam bir adanmışlığın burcudur. Sezgileriniz çok güçlüdür. Merhametiniz sınırsızdır ve kendinizi adeta bu dünyanın ötesine ait hissedersiniz. Marifetname'de Balık burcu şöyle tanımlanır. Ruhun Allah'a kavuşmak için gösterdiği nihai teslimiyettir. Bu burçta artık ben erimiş, nefsin tüm perdeleri yırtılmıştır. Balık, zodyak kuşağının son durağı, tüm burçların manevi yolculuğunun bir özeti ve aynı zamanda sonsuzluğa, vuslatın eşiğine açılan bir kapıdır.
Balıkın hikmeti, kendini ilahi iradenin akışına bırakmak, her zerrede onu görmek ve onunla olmanın huzurunu yaşamaktır. Sen bu burcu taşıyorsan, son durakta olsan da yeni bir başlangıç kapısındasın. Çünkü balık burcu vuslatın eşiğidir. O derin sezgilerin ve sınırsız merhametin acaba seni hangi ilahi aşk denizinde eritip ona ulaştıracak bir davet? Sonuç: burçlar, ruhun yolculuğu üzerine bir harita. Kıymetli kardeşlerim, sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi burçlar, Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin nazarında sadece karakter tanımları değildir. Onlar, ruhumuzun geçmişinden geleceğine uzanan birer köprü, nefsimizi tanıma ve Rabbimize yaklaşma yolunda birer manevi mihenk taşıdır. Her burç bir sınavdır, her burç bir fırsat, her burç Rabbimize bir çağrıdır. Bu bir falcılık veya geleceği okuma çabası değil, aksine Rabbimizin her birimize bahşettiği farklı mizaçları, potansiyelleri ve imtihanları anlama, men arefe nefsehu fekat arefe rabbehu, nefsini bilen Rabbini bilir, sırrına erme yolunda bir tefekkürdür. Unutmayalım ki Koç ile başlayan bu ruhsal yolculuk, balıkta Allah'a dönüşle, ona vuslatla bir anlam bulur. Ve bu kutlu yolculuk, nefsin her bir mertebesinden geçerek, arınarak, pişerek ve nihayetinde onun rızasına ererek tamamlanır. Umarız ki bu metin sadece bilgi vermekten öte kalbinize dokunmuş, ruhunuzu okşayan bir ses olmuştur. Belki de videonun altına şu sözleri yazmak istersiniz. İşte tam da beni tarif ediyor. İlerleyen videolarımızda her bir burcun manevi derinliklerine ayrı ayrı dalacağız. Her burç için ayrı bir derinlik, ayrı bir sohbet, ayrı bir marifet dersi hazırlıyoruz inşallah. Çünkü burçlar sadece gökyüzünde değil, içimizde, ruhumuzda da vardır. Velhasılı kelam, telkinimiz şudur. Biz yıldızlara değil, yıldızların işaret ettiği hakikate, sonsuz kudret sahibi Rabbimize yönelmeliyiz. Allah'ım, bizleri burçlarımızdaki en güzel hallerimizle sana yaklaştır. Nefislerimizin şerrinden koru, marifet yolunda ilerlemeyi, kendimizi bilmeyi ve seni bilmeyi nasip eyle. Amin. Devamı için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her burç için ayrı bir marifet dersi çok yakında sizlerle.
Videonun altına yorumlarınızı bekliyoruz. Ben hangi burcu taşıyorum ve bu anlatılanlar bana ne hissettirdi? Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.